Ay,
Tabii tabii, muhakkak muhakkak. Şimdi yani ben 48 yaşındayım. Biz de okuduk. Bizim yanımıza kız öğrenci oturttukları zaman bizim yüzümüz kızarıyordu. Utanıyorduk. Ağlıyorduk bizim yanımıza kız öğrenci niye oturtturdular diye. Utanıyorduk. Şimdi bakıyorsunuz yani bu ilkokuldan, ilk öğretimden başlıyor. Lisede ya çok affedersiniz özür diliyorum. Karı koca gibi geziyorlar böyle. Yani ben gördüğüm zaman utanıyorum.
estağfurullah. Şimdi siz Mustafa Bey, benim programı devamlı dinliyor musunuz? Acaba dün fırsat buldunuz mu acaba?
Dinliyorum Ayşe Hanım.
Şimdi madalyonun, şimdi o da uzak duranların başka tehlikeler oluyor.
Dinledim Haydar Hocam konunuzu dinledim Ayşe Hanım.
Şimdi alışmışlığın getirdiği bir rahatlık oluyor. Eğer alışmamışsan karşı cinsle yan yana yaşamaya, bu sefer bana başka sorunlar getiriyor.
Evet.
Beğen beğen al. O mu daha tehlikeli, bu mu daha tehlikeli?
Evet. Şimdi yok, ben şu yönden diyorum. Şimdi az önce beyefendi anlattı, konuğumuz anlattı, çok güzel.
Evet.
Şimdi bu internet olayı zaten çıktıktan sonra, bu cep telefonu olayı çıktıktan sonra yani ahlaki değerlerimiz çok büyük çöküntüye uğradı.
Değişti. Dünyada böyle, evet. Bunu kabul ediyorum.
Evet, çok büyük yani önceden çocukları kandırırlardı, seni leylek getirdi. Şimdi 5 yaşındaki çocuğa sonra hadi ya diyor. Böyle yani dalga geçiyor.
Hı hı.
Yani bizim gençlerimizin en çok zaten bu tür olayların içine girmesinde uyuşturucu veya diğer şeylerde özenti ve banenecilik. Yani zaten bizim toplumumuzu devamlı dibe çeken olaylar bunlar.
Evet.
Devamlı.
Mustafa Bey, çok teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum efendim.
Biz konuşmaya devam edeceğiz burada. Ve bu internet olayının üzerine de biraz gideceğiz.
Hı hı.
Bakınız şimdi ben teşekkür ediyorum size.
Evet. Ben teşekkür ediyorum Ayşe Hanım.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Başarılarınızın devamını dinliyorum. Çok tatlısınız. Allah başımızdan eksik etmesin efendim.
Sizi problem değil bunlar. Şimdi bak.